İyi niyetini kaybetmene gerek yok. Değerini bilmeyen insanları kaybetsen yeter. İstediği olmadığında karakter değiştirenden, aramadığın sürece aramayandan, işi düşmedikçe tanımayandan, işi bittiğinde yanında durmayan insandan kurtulun. Yanlış yaptığımızda bizi uyarmazsanız sizde hayır yoktur. Uyardığınız halde sizi dinlemezsek bizde hayır yoktur. Bazen arkasına dönüp bakması gerekir insanın, nereden geldiğini unutmaması için. İnsan hep bilmediğinden değil ya, bazen de bildiğinden susar. Edep bilir susar, sabır bilir susar, saygı bilir susar, sevgi bilir susar, bazen de anlayanı olmadığını bilir susar. Hani üzüldüğünde bunu fark etmeyen vurdum duymaz insanlar değil de, bunu hissedip kalbi sızlayan insanlar olsun hayatınızda. Birine söz verirken asla acele etme. Çünkü söz namustur. Anlatmak istediğini değil de anlamak istediğini anlayanlar için söylenen her söz fazladır. Sen düştüğün zaman umudunu, kalktığın zaman kişiliğini kaybetme. Allah kalbi kötü olanı düşürmeyi de, kalbi temiz olanı düştüğü yerden kaldırmayı da iyi bilir. Çevrendeki insanlar susacağı, konuşacağı ve duracağı yeri bilmiyorlarsa onlara doğru fazla adım atmışsındır. Biraz geri çekil.